Dur, ben komiser Ali. İstediklerimi getirdim mi?
Evet getirdim. Yurt dışına çıkmam gerek.
Ben onu hallederim.
Yoksa beni hemen öldürürler.
Pasaport, para, her şeyi vereceğim. Yurt dışına çıkabileceksin artık, söz.
Verin bana memur hanım.
Buyurun efendim.
Rezalet! Yıllardır peşindeydik, resmini elde edecektik. Oysa kağıt gene boş. Elde gene sıfır. Bu böyle devam edemez. Derhal çaresine bakman lazım. Bu işi hallet. Ne yaparsan yap. Anlıyor musun? Gerekirse yeni bir yüz bul.
Kötü haberlerle geldim patron.
Ne oldu?
Salih ortalarda yok.
Ya polise gitmişse? Onu bulmalıydınız.
Gitmiş, yurt dışına kaçmış.
Ha? Ne?
Motosikletli gençler hız yapıp halkı rahatsız ediyorlarmış, tamam.
Anlaşıldı, tamam. Dikkat dikkat, kontrol var, yol kapalıdır.
Durun! Durun! İnin motorlardan aşağı. Kontrol var. Ehliyetlerinizi, ruhsatlarınızı verin. Tali yolda hız yapıp halkı rahatsız ediyormuşsunuz. Hakkınızda şikayet var. Şehir içinde ve gecenin bu saatinde hız yapmanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Hadi verin evraklarınızı. Hadi dedim. Hadi çocuklar gazlayın! Hey durun! Durun!
Hareket ediyorlar, çabuk takip edin.
Hey çocuklar, yollarımız burada ayrılıyor. Ben polisi oyalarım.
Dikkat dikkat! İfade verecekler birinci kısım amirliğine. Pasaport müracaatları ikinci kat pasaport bürosuna. Lütfen koridorları fazla meşgul etmeyiniz.
Adın soyadın. İlk adın ne?
Serseri.
Ne o? İsyan mı çıkardı?
Bu adam gece ortalığı alt üst etmiş.
Şurayı, ifadeni imzala.
Burada rahatsın galiba.
Oldukça.
Ailen var mı?
Yok.
İşin?
Yok.
Adresin?
Yok.
İsmin?
Aslında adımı bile bilmiyorum.
Ama her cevabı biliyorsun.
Oldukça.
Bir sorun var.
Sor bakalım.
El bombasının patlamasını beklerken ne hissettin?
Kimsin sen?
Sana bir iş vereceğim.
Görüyorsun ki meşgulüm.
İşi başarırsan serbestsin.
Anlaşma yok.
Ama bu anlaşma değil.
Kendine başka bir kuş bul.
Kim bu?
Bir serseri. Ama tam istediğimiz gibi. Yetenekli, cesur ama kendi de farkında değil bütün bunların. Gerilla olarak savaşmış. Bir el bombasının üstüne atlayıp arkadaşlarının hayatını kurtarmış.
İnşallah kabul etmez.
Edecek. Çünkü kaybedecek bir şey yok.
Hayatından başka.
Masa başında oturup merhamet meleği rolü oynamak kolay. Asıl hayat sokaklarda.
Bizim görevimiz suça engel olmak. Bir insanın hayatını tehlikeye atarak suç işlemek değil.
Suç nedir? Yıllardır bu güzel memleketi her türlü pislikle berbat edenlere göz yummak mı suç? Yoksa görev yapmak mı?
Senin görevin...
Bakın müdür bey, ben görevimi biliyorum, kendimi de biliyorum. Katı, merhametsiz, kendi kanunları olan biriyim.
Kalk, gidiyoruz.
Bak dinle. Ben artık yaşamıyorum. Ya da kendi dünyamda yaşıyorum. Ve orada mutluyum. Kimse beni oradan alıp, hele sen, canının istediği yere götüremezsin.
İstersem seni burada 20 yıl tutarım.
Kanunları bilirim. En çok burada 3 ay kalırım.
Kanunları bilirsin ama beni bilmezsin. İnan suçuna öyle bir süs takarım ki gerçekten 20 yıl seni kimse göremez. Şimdi gidiyoruz çaylak.
Senin argon da pek yeni sayılmaz.